Bismillahirrahmanirrahim. Bugün efendim pazartesi, mübarek gün ve Zilkade'nin mübarek günleri daha şereflidir. Bazı defa Allah bazı kullarına e, Habibinin hürmetine, Habibinin ümmetlerini gözetmek için talimat gönderir. Bize bugün yetişen bir varit vardır. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bizim yerimiz bir fukara yeridir burası. Bizim kapımıza geliyorlar. Gelenlere hoş geldin, sefa geldin. Şeyimiz, kapımız açıktır. Maksadımız ümmeti Muhammedi kullarına bir yol göstermek, onların müşkillerine bir çare öğretmek, onlara ikram etmek. Allah'ın kullarıdır. Her gelen. Bugünden itibaren bu bizim mütevazı dergahımızın kapısına gelen misafirlerimize teklif ederiz. Her gelen kimse bir tesbih alıp gelsin. Ve burada bulunan ne kadar namaz kılabilen ziyaretçi varsa onlar efendim hepsi, bütün gelenler o tesbihlerle on defa tesbihi çevirip Hasbunallah, Rabbunallah, Hasbunallah, Rabbunallah, Hasbunallah, Rabbunallah, Hasbunallah, Rabbunallah bir defa okuyacaklar.
Erkeklere de tembih edeceğim onu. Bu tebliğattır. Ve Kur'an-ı Kerim okuyabilen ziyaretçilerimiz, hanımlar, her birine Kur'an-ı Kerim verilecek, bir cüze kadar okusunlar. Muratları hasıl olur. İkinci olarak bu bizim mütevazı yerimiz. Bilmeyen ilk defa gelen kimseler, onlara tembih için söylüyorum. İkinci defa gelirken lütfen entari giysinler. Bu pantolonla gelen insanlar bize göre değildir. Onun için kapıdan çevrilirlerse ikinci defa bizi ayıplamasınlar. Tevfik Cenab-ı Hak'tandır. Hepinizi Allah'a emanet ederim. Fatiha.
Maşallah.
Oo. Hasbunallah, Rabbunallah. Bin defa. Rahmetle ener, bela da def olur.
Ay inşallah.
Ona da tembihimi götür. Tevfik Cenab-ı Hak'tan. Hadi. Tebliğatımız bizim tarafımızdan değildir. Bilhassa bütün ümmeti Muhammediye'ye teklif olan en azından günde yüz defa Hasbunallah, Rabbunallah, Hasbunallah, Rabbunallah, Hasbunallah, Rabbunallah, bunu söylesinler.
Başladı.
Bir de umum ümmeti Muhammediye'ye teklif, secde etmeden bir günleri geçmesin. Secde etmeyene Cenab-ı Hak kulum demiyor. Her işleri bozuk gider.
İki rekat olsun, namazları bulunsun. Beş kuruş olsun, sadakaları bulunsun. Allah belayı kaldıracaktır bu ümmetin üzerinden.
Amin.
Bu nasihata dinlerlerse belalar kalkacaktır. Yüzden bine kadar Hasbunallah, Rabbunallah, Hasbunallah, Allah, Hasbunallah, Rabbunallah. Daha fazla isteyene Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Hasbunallah ve ni'mel vekil, ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Bunu da yüz defa devam etsinler. Yükleri kaldırılacaktır. Ne onları seller boğar, ne zelzeleler onları ezer, ne tayfunlar onları uçurur.
Amin.
Umumidir bu nasihatımız. Bu teklif gökyüzünün emridir. Dinleyene mübarek olsun. Dinlemeyenler kendileri bilir. Bizden bu tebliği yapmak bugün emrolunmuştur. Allah sizden razı olsun. Hadi. Subhanallah. İçerim, kalbime gelen kütüphaneler olur. Söyleyeceğim sözden, ilim ve hikmetten.
Nah, sadar.
Çünkü gökyüzünün ilmi ve hikmeti tükenmez. Rahmeti tükenmez. Ey insanlar! İnsan olun. İnsan kimdir? Allah'ını tanıyandır. Tanımazsa insan yazılmaz. Ne yazılır Şeyh Efendi? Şeytan yazılır be.
İster adını insan yaptı, ister şeytan yaptı. Senin bileceğin iştir. Aferin dinleyenlere. Selamun aleyküm. Hadi.
نمي هذه أنوار ذي سلامي عن قريب أنت في الحرم عند خير العرب والعجم. هاي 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 مدد.
Hadi.